Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Ben şunu alayım ya. Ey taş, ne olur benim kısmetimi aç. O kadar yıldır bekarım ki. Sen olmasan kısmetimi bulamayacağım. O, bu görevini tamamladı. Şimdi şu. Ey taş. Ya bizim bir akrabanın çocuğu var. Okulda çok başarısız. Senin okulda başarı getirdiğini duydum. Senden de bunu istiyorum. Lütfen bu konuda bana yardımcı ol. Neyse, bunun da görevi tamam. Oo. Ey taş. Oo, senin mutluluk getirdiğini duydum ya. Evet. Çok mutlu olmaya ihtiyacım var. Seni de aldığıma göre kesin mutluluk benim oldu. Üf, tamam. Aa, seni unuttum ya. O ey taş. Senin para getirdiğini söylüyorlar ya. Üf, bunun da gerçek olduğuna ben de inanıyorum ya. Çünkü ben safım. Çünkü ben safım. Evet, parayı da cukkayı yaptığımıza göre üf, tamamdır. Voltran'ı oluşturdum. Evet arkadaşlar, minik <laughs> zayıf nitelikli amatör tiyatral girişimizden sonra konuya girelim. Evet, Fatih beni hazır yakalamışken bir de doğal taş videosu çekelim dedik ve konuya böyle giriş yaptım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz inançlı insanlarız. Taşı, toprağı, her şey bizim inancımızda. Allah yarattı. Bunlar da çok güzel doğal taşlar. Topraktan çıkan, bizim ülkemizden çıkan var, uzak doğudan çıkan var. Dünyanın her yerinden bu şekilde kristaldir, akittir falan filan bir sürü taş ismi var biliyorsunuz. Bunlarla ilgili söylentiler de var. Her şey istismara açık, her şeyin istismara açık olduğu gibi bu doğal taşlar konusu da çok istismara açık. Arkadaşlar bu doğal taşlar bazıları çok nadir olsa da çoğunlukla bulunabilen şeyler ve bunun çok güzel bir sektörü var. Ama bu doğal taşlar sadece ve sadece sağlığa etkileri var arkadaşlar. Yani videonun başında girdiğim gibi efendim başarı getirir. Okulda başarı bilekliği, mutluluk bilekliği, mutluluk taşı. Efendim bunu takarsan sınavlarda başarılı olursun. Çalışmana hiç gerek yok. Şu taşı alırsan para sana akar. Hiç yatırım yapmana gerek yok. Hiç sermaye koymana gerek yok. Direkt para sana akar gibi şeyler ancak safları inandırılabilecek bir şeyler arkadaşlar. Maalesef, maalesef bizdeki bu eleştirel tavrımı sizlere sunarak, sizlere eleştirerek devam ettiriyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü bir taşın Bize başarı getirme olasılığı, bizi mutlu etme olasılığı, okulda sınavlarımızı geçmeye yardımcı olma olasılığı veya bize para getirme olasılığı yok. Bunu anlamamız için birilerinin uyarması mı lazım? Yoksa taşı alıp o beklentiye girmemiz mi gerekiyor? Ya haşa, neredeyse şirke yakın. Yani böyle beklentiler arkadaşlar şirke yakın sıkıntılar. Ya benim taştan ne beklentim olabilir ki? Beni mutlu eder nedir? Ya ben bu taşı taktığım için mutlu olurum. Bu taşa sahip olduğum için mutlu olurum. Budur. Bundan benim para beklentim. Efendim okulda başarı beklentim. İyi o zaman çocuk okumasın. Hiç derslerine çalışmasın. Bunu taktığı zaman sınavda başarı. Bir kere Allah'ın adaletine sığmaz be bu. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar sen tevekkül yaparsan o kadar Allah taal eder. Yani bunun şeyidir. Hani biz Müslüman inancına göre ben şey yapıyorum. Ama bu mantıktır yani. <laughs> İslam'da mantık dinidir. Lütfen arkadaşlar tevessül etmeyin böyle saçma sapan iddialara. Yani bir taşı satabilmek için bu taşın böyle mental etkileri olduğuna inandırmak sadece safları inandırır. Maalesef yine duyuyorum, yine görüyorum. Ya benim çocuğum bunu aldı, sınavda çok başarılı oldu diyor, yoruma yazmış. Ya çocukta var ki potansiyel. O taşı çıkarsan da o çocuk onu yapacak ki. Olur mu böyle şeyler arkadaşlar? Ya daha önceki videoda da söyledim. Bunda da ekliyorum. Ekmeği kazanmak için her türlü yola başvuruyoruz. Bu iyi bir şey değil. Esnaf ahlakına uymuyor. Bu taş efendim, taşlar nedir? Doğal taşlar. Bizim molekül altı atomlarımız var yani, böyle çok da şey konuşmayayım ama neticede o atomların etkileşimi kanıtlanmış gerçeklerdir bilim insanları tarafından. Tıpkı kehribarlarda olduğu gibi. Kehribarı taktığımız zaman vücudumuzun salgısıyla bunun işte etkileşimi sonucunda bazı fiziksel etkiler olur. Bunlar kanıtlanmış şeylerdir. Tıpkı bu doğal taşlarda da olduğu gibi arkadaşlar. Ama bunlardan mental olarak ne olumlu ne olumsuz bir şey beklemeyin. Bazısı diyor ki ya bunu takmak o kötü şans getiriyormuş. Ya insanların kötü şansını ya da iyi şansını taşın oluşturma, meydana getirme şeyi olabilir mi arkadaşlar? Bunlar gerçekten yani büyük, ya bizim toplum olarak nerede olduğumuzun kanıtı aslında bunlar. Tıpkı şimdi ben o konulara da girmek istemiyorum ama yani öyle insanlar sosyal medyada öyle şekilde kazanç elde ediyor ki, hafifletmeye çalışıyorum tabirlerimi. Bunlar hiç akılcı olmayan para kazanma şekilleri ve maalesef bizler sayesinde, bizim gibi böyle tuhaf şeylere inanan insanlar sayesinde oluyor bunlar. Bunlara tevessül etmeyin. Bir taş alırsınız.
İnternetten araştırabilirsiniz. Her taşın kendine özgü şeyleri var. Bunu taktığınızda moleküller birbiriyle nasıl etkileşim kuruyor, neye fayda veriyor, bunları görebilirsiniz. Ama lütfen, lütfen arkadaşlar, bu tarz başarıydı, sağlıktı, efendim neydi ya almıştım, mutluluk, başarı, para, zihin açar bilmem ne. Zihninizi açmanıza bu taşın hiçbir faydası olmaz diyorum. Çok da detaya girmiyorum. Sağlıklı günler diliyorum.